Merhaba arkadaşlar, yeni videomuz ile karşınızdayız. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere yakında ATV ekranlarında başlayacak olan Maraşlı dizisi hakkındaki gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Teams B yapımın yapımcılığını üstlendiği Maraşlı dizisinin başrol oyuncuları Alina Boz ve Burak Deniz oldu. Maraşlı dizisinin yapımcısı, senaristi ve yönetmeni. Daha önce Muhteşem Yüzyıl, Çalıkuşu, Ölene Kadar, Söz, Gülperi ve Bir Zamanlar Çukurova gibi seyircinin gönlünde taht kuran dizilerin yapımcısı olan Teams B, yapımın yapımcılığını üstleneceği Maraşlı dizisinin senaryosunu ise son olarak Söz dizisini yazan Ethem Özışık yazacaktır. Dizimizin konusu: Maraşlı özel kuvvetlere yıllarca hizmet etmiş, sonrasında ise gazi olmuş eski bir askerdir. Şimdilerde sakin bir hayat yaşamaya çalışan Maraşlı kendine bir sahaf dükkanı açmıştır. Cesur bir adam olan Maraşlı asla haksızlığa göz yumamayan bir yapısı olması sebebiyle başını beladan kurtaramaz. Adaleti polise bırakmak yerine kendi sağlamaya çalışan Maraşlı'nın hayatı kızı Zeliş'in vurulması ile değişir. Her gün kızına kurtulması için dua eden Maraşlı, kızına bu acıyı yaşatanlardan da intikamını alacaktır. Mahur isimli bir kızla sahafla tanışan Maraşlı bir de onun hayatını kurtarır ve aralarında aşk başlar. Dizimizin oyuncu kadrosunda kimler var? Burak Deniz, Maraşlı. Yarım kalan Aşklar Dairesi dizisi için Burak Deniz'i masaya oturtan, imza attıran Teams B yapım şimdi de Burak Deniz ile Maraşlı dizisi için anlaştı ve dizi çekimlerini başladı. Yakında izleyicisi karşısında olacaktır. Burak Deniz 1991 İzmit doğumlu ve kariyerinin zirvesindedir şu anda. Dizimizin sonraki oyuncusu Alina Boz. Dizideki adı Mahur Türel. Aşk 101 dizisinde sonra Ağustos 2020'de Aşk 102 dizisi çekimlerine çıkan Alina Boz, 102 dizisinden sonra mola vermeden Maraşlı dizisiyle izleyici karşısında olacak. Alina Boz 1998'de Moskova'da dünyaya gelmiştir. Bedriye Roza Çelik, dizideki adı Zeliş. Bedriye Roza Çelik 7 yaşında çocuk oyuncudur. Daha önce Siyah Beyaz Aşk dizisinde ve Aksa Sigorta reklam çekimlerinde oynamıştı. Melis İşiten 29 Haziran 1992 İstanbul doğumludur ve 28 yaşının içindedir. Ünlü oyuncu Uras Kaygılaroğlu ile aşk yaşayıp 2014'te hayatını birleştiren Melis İşiten 5 yıllık evlilikleri içinde bir çocukları dünyaya gelmiş. Çift 2019'da ayrılmıştı. Melisa Şenolsun. Son dizisi Nefes Nefese ile çok sevilen Melisa Şenolsun 3 yıldır televizyona iş yapması da 2019'da Ati isimli Netflix dizisinde yer almıştı. Saygın Soysal. Çukur'da Elvis olarak yer alan Saygın Soysal 21 Mayıs 1982 Ankara'da dünyaya gelmiştir.
Serhat Kılıç. 8 Temmuz 1975'te Ankara'da hayata gözlerini açan Serhat Kılıç, Türkiye'nin en sevilen oyuncularından biridir. Kerem Atabeyoğlu. Kerem Atabeyoğlu 9 Şubat 1968 İstanbul doğumludur. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı mezunu olan Kerem Atabeyoğlu, Dormen Tiyatrosu'nda uzun yıllar çalışmıştı. Evet arkadaşlar, yakında ATV ekranlarında izleyicisi karşısına çıkacak olan Maraşlı dizisinin gelişmelerini aktarmaya çalıştık. İyi seyirler dileriz. Görüşmek dileğiyle.